Yani eğer başka bir yerde çalışma imkanı varsa, yollar varsa orayı terk etsin gitsin yani. Fakat hani normalde insan çalışıyor ve çalıştığının karşılığını alıyor. Eğer çalışma esnasında onun mesela farizalarına engel olmuyorsa, mesela bu adam kendi namazını kılabiliyorsa, orucunu tutabiliyorsa ve çalıştığının karşılığını da normalde veriyorsa, orada bir çalışmanın sıkıntısı olmaz. Fakat hani yani o kişiyle aynı mesaiyi paylaşmak, eğer başka bir yer varsa yani onun mesela o gayri İslami şeyleri e, duymasın yani. Çünkü onu duyduğu zaman, münkeri gördüğü zaman karşı çıkması gerekir. Onu düzeltmesi gerekir. Yani nasihat etmesi gerekir. En azından diliyle olsa e, şey yapacak. Eğer diliyle olmasa da yani kalbiyle nefret edip orayı terk etmesi gerekir. Eğer bunlar sık sık oluyorsa yani. O münkerat ondan sürekli sadır oluyorsa onun yanında kalmaması gerekir. Ama eğer bir mecburiyet varsa, diyelim ki başka bir yerde çalışma fırsatı yoktur. Giderse de yani bir perişanlık söz konusu ise o kendi çalışmasının karşılığını alıyor, orada bir sıkıntı yoktur.
Yani caiz olması açısından caizdir.
Caizdir fakat tercih edilmez.
Fakat Peki Seyda.